Merhaba çocuklar. Bugün müziğin ve sevginin iyileştirici gücünü anlatan harika bir hikaye yolculuk yapıyoruz sizinle. Raj ve babasının arasındaki bağ eminim sizi de etkileyecektir. Hadi başlayalım. Kalbinin Sesi. Piyano yıllardır oturma odasında sessizce duruyordu. Ta ki Raj'ın tuşlara ilk kez bastığı güne kadar. Duyduğu her ses onu büyülüyordu sanki. Büyüdükçe bacakları piyanonun pedalına yetişti ve notalar akıp gitti. Raj, notaları da sulu boyasının renklerini karıştırdığı gibi karıştırabildiğini fark etti. Babası rüya gibi bir müziğin evde dolaştığını duyuyordu. Oğlunun tek bir ders bile almadan bu kadar güzel çalmasına hayran kalmıştı. Babası o kadar etkilenmişti ki oğlunun yeteneğini geliştirmesi için bir piyano öğretmeni çağırdı. Raj'ın öğretmeni ona piyanodan çıkardığı sesleri yazmanın bir yolu olduğunu gösterdi. Notalar çizgilere tutunup sayfa boyunca uzuyorlardı. Bu notalar ona hayvanat bahçesindeki parmaklıkların arkasından bakan hayvanları anımsatmıştı. Sanki kaçmak istiyorlardı. Raj iyi bir öğrenciydi. Çok çalışıyordu. Babası tanıdığı melodileri duyunca seviniyordu. Yıllar geçtikçe tanıdık melodilerin sayısı arttı. Hepsi de temiz ve kusursuzdu. Raj günden güne daha da iyi çalmasına rağmen artık çok yoruluyordu. Öyle ki sadece piyanoya bakınca bile bitkin düşüyordu. Raj sonunda piyanonun kapağını kapattı. Artık bırakmıştı. Piyano sessizdi. Yıllar geçti. Raj büyüdü ve şehirde çalışmaya gitti. Babası oğlu yokken evin ne kadar da sessiz olduğunu görüp şaşırıyordu. Raj çok çalıştı. Gayretli ve dikkatliydi. Sonra bir gece babasının iyi olmadığını haber veren bir telefon aldı. Babama söyleyin, eve geliyorum. Raj, babasına onu rahatlatmak için yapabileceği bir şey olup olmadığını sordu. Benim için bir şarkı çalar mısın? Raj aklında kalan bir parçayı çaldı. Hayır, o değil, diye seslendi babası. Adı olmayan şarkıyı çal. Raj pedala uzandı ve yıllardır gitmediği bir diyara daldı. Notalar fısıltı gibi tatlı tatlı yükseliyordu. Evet, evet, işte bu. Raj'ın babası gözlerini kapattı ve havada süzülen notaların tadını çıkardı. Raj çalmaya devam etti. Ta kalbinin derinliklerinden.
Ben bu hikayeyi çok seviyorum. Umarım siz de kalbinizin derinliklerinden gelen en güzel parçaları çalıyorsunuzdur hayatınız boyunca. Yepyeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.